Merhaba canlar. Uzun bir aradan sonra yine bir videoyla karşınızdayım. Tabii ki bu kadar ara vermemde geçerli nedenlerim vardı. O yüzden o bir aylık bir mesafeyi elimden geldiği kadar hızlı kapatmaya çalışacağım. En son dolaşım sistemini %90 itibariyle bitirmiştik. Fakat bu videomuzda hem dolaşım sistemi hem de bağışıklık sisteminde aktif olarak işimize yarayacak en önemli kısmımız olan kan ve yapısına geleceğiz. Öncelikle bu dolaşım sisteminde damarlar içerisinde bu gezen sıvı özellikle omurgalı hayvanlarda, yani memeliler, balıklar, sürüngenler, kuşlar gibi sınıflarda yer alan ve damar dışında asla çıkmayarak canlı hücrelerle bağlantı kurup bu bağlantılar sayesinde madde alışverişine yardım eden bir sıvı. Ve bu sıvı vücudumuzda özellikle ilk görevi gördüğünüz gibi taşıma görevi. Neleri taşır dersek başta besin monomerlerini. Bu istisnasız canlılık için en önemli organik monomerlerdir diyebilirim. Artı oksijen ve karbondioksit gibi önemli solunum gazlarını taşır. Aynı zamanda çeşitli iyon ya da mineralleri ya da vitaminleri taşır. Böylelikle hücrelerin ihtiyacını karşılar diyebilirsiniz. Artı bir savunma maddesi olarak da görev yapar. Çünkü yapısında bulundurduğu kan hücreleri sayesinde, yani akyuvarları sayesinde rahatlıkla hem antikor üretimi hem de fagositoz dediğimiz olaylar sayesinde mikropları yutarak öldürür. Artı bu dolaşım sıvısı diye tabir ettiğimiz kanımız aynı zamanda vücudumuzda hemostazide istisnasız en önemli dengeyi sağlar. Yani ozmotik basıncın belli bir oranda kalmasına yardımcı olur. Gelelim bu sevgili kanımızda ne tarz yapılar var? Öncelikle ona bir bakalım. Kendimizden bir miktar kan alıp özellikle şekildeki gibi santrifüj tüpünde yaklaşık 1000 RPM devirde 10 dakika santrifüj etsek, kanımızda iki önemli tabakanın ayrışımın olduğunu görürüz. Şu üstte kalan kısım, benim taradığım kısım tamamen sarımtırak şeffaf kısım olup kan plazması adını alır. Altta bir çökelek gibi çökelti halinde siyah kırmızı arası bir renk olarak görülen kan hücrelerini ifade eder. O zaman kanınızın yaklaşık %55'lik kısmı kan plazmasını, %45'lik oranı kan hücrelerini oluşturur diyebilirsiniz. Öncelikle kan plazmasını bu hücrelerin ayrıntısına girmeden önce içerisinde ne var ne yok biraz bahsedelim. Bu %55'lik kan plazmasının yaklaşık olarak %90'ı su. Daha önceki videolarda da hatırlarsanız su eşittir her zaman hayat ibaresini koyuyoruz. Dolayısıyla su çözücü özelliği artı özgül ısısının yüksek olması kan sıvısında çok yüksek oranda görev yapmasına yardımcı olur. Daha sonra geriye kalan bu %10'luk kısmının özellikle %7'lik kısmını albümin, globulin, fibrinojen, histamin, heparin, antikor, hormon dediğimiz önemli proteinler yer alır. Örneğin albümin ve globulin özellikle vücudumuzda kanın, bakın kanın ozmotik basıncının her damarda eşit olmasını sağlar. Böylelikle Starling hipotezinden hatırlarsanız madde alışverişi için önemli bir ortam sağlamış olur. Daha sonra fibrinojen artı trombojen dediğimiz özel proteinler kanımızın çeşitli kanamalarda, kazalarda pıhtılaşmasını sağlayarak kan kaybından ölmemizi engeller. Histamine baktığımızda histamin de madde alışverişinde yine özellikle kılcal kan damarlarında damar geçirgenliğini artırırken heparin de histaminle biraz böyle özdeş görev yapmaya çalışır ve damar içi pıhtılaşmayı engelleyen özel bir yapısı vardır. Antikoru hepimiz biliyoruz. Neydi antikor? Savunma proteinlerimizdi. Vücudumuza giren viral ya da bakteriyel enfeksiyonlara karşı vücudumuzda savunma proteinleri olarak kabul ettiğimiz ve lökositler yani akyuvarlar tarafından sentezlenen proteinlerdi. İşte bu önemli proteinler polimer yapılı olduğu için, büyük yapılı olduğu için damar dışına asla çıkmaz. Fakat çıktığı zaman da biz bunu iç kanama olarak ya da kanama olarak tabir etmek zorunda kalırız. Geriye kalan bu %3'lük kısmında arkadaşlar neler var derseniz çeşitli mineraller, iyonlar, hormonlar var diyebilirsiniz. Bunlar işin aslında biraz giriş hikaye kısmı. Gelelim asıl bize soru olarak gelecek kısım olan kan hücrelerine. Şimdi bu kan hücreleri karşımıza 3 tip olarak gelecek. En yüksek orana sahip olan eritrositler, diğer adıyla sevgili al yuvarlarımız. Daha sonra lökositler diye tabir ettiğimiz beyaz kan hücresi dediğimiz ak yuvarlarımız. Aslında tam bir hücre olmayan ama hücre olarak kabul edip önemli görevleri yapan kan pulcuklarımız. Ve bunları tek tek ne tarz özellikleri var onlara bir bakarak açalım. En yüksek orana sahip olan al yuvarlarımız, diğer adıyla eritrositlerimiz, hatta biraz daha abartalım, diğer adıyla kırmızı kan hücrelerimiz. Bu hücreler özellikle küçücük bir damla kanda bile yaklaşık olarak 4 ila 5,5 milyon adet bulunur. Aman Allah'ım, çok yüksek bir oranda bulunur. İşte bu yüksek oranın temel nedeni bu hücrenin yapmış olduğu taşıma görevi. Yani solunum gazlarınızın oksijen ve karbondioksit gibi sizin ATP üretebilmeniz için gerekli olan solunum gazlarını dokular ve akciğer arasında bir devir daim yapmak üzere taşır. Ama bunu yapabilmesi için yapısında hemoglobin adını verdiğimiz özel bir protein bulunur. Ve bu proteinde hem dediğimiz yapı demir içeren, yani inorganik madde olan demir artı 2 ya da artı 3 atomunu içerirken globulin kısmı tamamen proteindir. Ve ikisi birleştiğinde hemoglobin olarak tabir ederiz ve bu hemoglobinler özellikle karbondioksit ve oksijenle bağlanarak kanımızın pH'ının bir değişime uğramadan yüksek oranda dokulara ya da atılmak üzere akciğere taşınmasını sağlamakla görevlidir. Ve özellikle al yuvarlarımız acaba bu görevi yaparlar ama hangi hücreler tarafından üretilir ya da tüketilirler denir. Özellikle al yuvarlarımız biz anne karnındayken, yani embriyonik dönemdeyken karaciğer ve dalağımızda üretilir. Ama ne zaman dünyaya geliriz, artık büyümeye, tam anlamıyla büyüme ve gelişmeye başladığımızda bu üretim karaciğer ve dalaktan alınır, otomatik olarak bütün kemiklerimizde bulunan kırmızı kemik iliğine bırakılır. Böylelikle karaciğer ve dalağın ekstra olarak yorulmasını bir nebze engellemiş oluruz.
Ve şu an hepimizde kırmızı kemik iliği bütün kemiklerde, özellikle süngerimsi kemik dokunu o küçük boşluklarında bulunarak bizim için non-stop sürekli alyuvar üretimi yaparlar diyebilirim. Ve bu alyuvarlar özellikle bizim gibi gelişmiş canlıların bulunduğu memeliler sınıfında diğer sınıflardan, yani diğer omurgalı sınıflarından farklı olarak olgunlaşma evresi geçirirler. İşte bu olgunlaşma evresini geçirdiklerinde özellikle daha fazla oksijen, daha fazla karbondioksite bağlanmak adına başta çekirdekleri olmak üzere birçok organellerini kaybederler diyebilirim. Ve bu olgunlaşma süresinden sonra özellikle ortalama ömürleri 120 gündür. Yani 4 ay gibi kısa bir süreçte hayatlarını yaşarlar. Ve bu süreç tamamlandığında arkadaşlar özellikle tek yolu vardır: karaciğer. İşte karaciğere giderek Kupffer hücreleri tarafından parçalanır. Böylelikle açığa çıkan parçalanma sonucunda atık maddeler karaciğer tarafından boşaltıma gönderilir. Böylece vücuttan uzaklaştırılır diyebilirim. Ve özellikle bu üretim ve tüketim, yani yıkım esnasında hormonal bir takım olaylara ihtiyacımız var. Bunlar nedir? Eritropoietin adını verdiğimiz bu önemli hormondur. Aslında halk arasında hep şöyle denilir. İşte karaciğer kan üretir. Evet, üretiyor ama ne zaman üretiyor? Sen anne karnındayken üretiyor. Dolayısıyla bu üretim aslında kırmızı kemik iliğine geçtiğinde bu üretimin bu hormon, yani eritropoietin hormonu tarafından uyarılması gerekiyor. Peki bu hormonu kim üretiyor derseniz, bu hormonun özellikle %90'ını sevgili böbreklerimiz üretiyor arkadaşlar. Geriye kalan %10'luk bir kısmını karaciğer üretiyor. Dolayısıyla böbreklerinizde fonksiyonel olarak bir rahatsızlık varsa otomatik olarak aynı zamanda bir kan hastası olma şansınız da %99'dur. İşte bu yüzden böbreklerimize iyi bakmamız aynı zamanda da dolaşım sistemi elemanlarının iyi üretimi anlamına gelir diyebilirim. Bu olgunlaşma evresinde çekirdeklerini kaybederek hemoglobinleri sayesinde solunum gazlarını taşıyan bu alyuvar, eritrosit dediğimiz yapılar özellikle sadece damar içerisinde hareket ettiği için Ekstra bir yalancı ayak, sil, kamçı gibi yapılara sahip olmadığı için kan sıvısı ve kanın içerisindeki suyun da birbirini itme gücü sayesinde pasif olarak hareket eder diyebilirim. İşte bu yüzden kesinlikle alyuvarların diğer hücrelerden, özellikle akyuvardan en önemli farkı pasif harekettir diyebiliriz. Ve aynı zamanda burada bir dipnot veriyorum size. Özellikle alyuvar olgunlaşma evresinden sonra enerji ihtiyacını mitokondrisini kaybetmesinden dolayı sadece oksijenli solunum yaparak karşılar. Bu da onun 120 günlük yaşamında yeterlidir diyebilirim. İkinci hücremiz akyuvarlarımız gençler. Akyuvar namı diğer beyaz kan hücrelerimiz ve diğer adıyla da lökositler olarak anılır. Çok şanslısınız. Yaklaşık 2 yıldır bu akyuvarların çeşitleri vardı. Yaklaşık 5 çeşitti. Bunlar işte granüllü granülsüz diye ayırıyorduk ama müfredattan kalktı. Böylelikle akyuvar çeşitlerini bilmenize ihtiyacınız yok. Tıpkı alyuvarlar gibi bir damla kanınızda akyuvar sayısı 8 ila 10 bindir. Ama vücudunuza bir bakteri, bir virüs gibi yabancı mikroorganizmalar giriş yaptığında bu birkaç saat içerisinde yaklaşık 1 milyonu geçer. Böylelikle savunma sisteminizin ana askerlerinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Çünkü akyuvarların en önemli görevleri sizin savunma hücreleriniz olarak görev yapıp hem üretmiş olduğu antikorlarla hem de fagositoz yetenekleri sayesinde mikropları bulurlar, onları bir şekilde yok ederler diyebilirim. Sonuçta kazanan bizler oluruz. Ama akyuvarların alyuvarlardan en önemli farkı özellikle bir olgunlaşma dönemine girmemeleri ve bu yüzden çekirdeklerini kaybetmemeleri. Çekirdeklerini kaybetmezler. Böylelikle rahatlıkla bölünme yeteneklerine sahip olabilirler. Aynı zamanda bu çekirdeklerini kaybetmemeleri, diğer organellerini kaybetmemeleri enerji ihtiyacı olan solunum çeşidinin de oksijenli solunum yaparak ATP ihtiyacını, üretimini gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Ve akyuvarların özellikle bazı çeşitleri var. Antikor sentezler, yani Antijen olarak tabir ettiğimiz mikroplara bağlanacak, mikroplara özel olarak üretilen antikorların sentezlenip, şunu mikrop olarak düşündüğünüzde, şu sentezlenen antikorun mikrobun dış yapısındaki bu reseptörlere bağlanarak her taraftan bağlanan bu antikorların mikrobu kan sıvısı ya da doku sıvısı içerisinde ağırlaşarak çökelmesine yardımcı olurlar. Böylece fagositoz yani yutarak yok edebilecek hücreler için mikrobu hareketsiz hale getirirler. İşte bu sayede rahatlıkla vücudu tam olarak savunma sistemini oluştururlar diyebiliriz. Peki alyuvarlar pasif olarak hareket ederken akyuvarlar nasıl hareket eder diyecek olursak, bakın kanda gezer, dokuda gezer, dokular arasında, hücreler arasında gezer. Bu gezmesinin en önemli nedeni, yani aktif hareket edebilmesinin en önemli nedeni pseudopod yani yalancı ayak oluşturmasıdır diyebiliriz. O yüzden biraz heyecanlıdır sevgili akyuvarlarımız. Her yerde mikrop arar, yok edecek herhangi bir yabancı organik ya da inorganik herhangi bir madde arar diyebilirim. Ama bazen de ne yazık ki kendi hücrelerimizi bir mikrop gibi görerek yok etmeye çalışır. İşte o zaman da tedavisi çok mümkün olmayan otoimmün hastalıklar dediğimiz hastalıkların oluşmasını sağlar diyebilirsiniz. Peki bu akyuvarlarımız nerede üretilir dersek, özellikle başta kırmızı kemik iliğimiz, dalağımız, timus bezimiz ve lenf düğümlerimizde üretilir. Ve aynı zamanda bazı çeşitleri, özellikle B lenfositleri ya da T lenfositleri dediğimiz çeşitleri, B lenfositleri bademcikte, T lenfositleri timus bezinde aktif olarak bir farklılaşma yaparlar ve bu sayede antikor oluşturmak ya da yalancı ayak oluşturup fagositoz yapma yeteneklerini kazanırlar. Ve akyuvarlarda tıpkı alyuvarlar gibi ortalama ömürleri alyuvarlara göre daha kısadır ama parçalanma yerleri aynıdır. Karaciğer tarafından parçalanıp ortamdan uzaklaştırılırlar diyebilirim. Üçüncü bir hücre tipimiz aslında tam olarak bir hücre olmayan fakat bu grupta sınıflandıracağımız kan pulcukları, diğer adıyla trombositler. Bu hücreler, yani hücre de demek istemiyorum ama bu yapılar dev Kemik iliği hücreleri dediğimiz megakaryositlerin bu üretimi alyuvar ya da akyuvar üretimini yaparken bu hücrelerden kopan parçalar bizim için trombositlerdir. Ve trombositler neden bulunur diyecek olursanız, özellikle damar içinde sürekli bulunarak herhangi bir kanamada, bir yaralanmada fibrinojene de yardım edip kanın pıhtılaşmasını sağlarlar. Ortalama olarak bir damla kanda 150 ila 400 bin kadar kan pulcuğu trombosit bulunur ve özellikle görevi yaklaşık bir hafta 10 gün sürer ve bu görevi tamamladıktan sonra yaşam süresi bitmiş, karaciğerde ya da dalakta parçalanmış olurlar. O zaman kanın pıhtılaşmasında bu kadar önemli bir görevi yapacak kan pulcuklarının bu pıhtılaştırma olayını nasıl yaptığına bir bakalım. Derinizin herhangi bir yerinde bir sıyrık olduğunu düşünün. Bu kesik olan kısımda zarar gören dokularımızdan aynı zamanda damar dışına kesikle beraber damar dışına çıkan trombositler, fibrinojenler, bu yapılar otomatik olarak tromboplastin adını verdiğimiz ve aynı zamanda özel enzimleri ortama salgılarlar. Ve özellikle ozmotik basıncın da değişimiyle oraya açığa çıkan kan sıvısı sayesinde bir aktifleşme olayını yaşarız. Tromboplastinin ortaya attığı özel enzimlerle beraber, yani trombokinazlarla beraber kan sıvısında bulunan ve karaciğer tarafından üretilen inaktif halde bulunan protrombin özellikle trombokinaz enziminin ve kalsiyum K vitamininin hepsinin bir arada bulunmasıyla aktif olan trombine dönüşür. Ve bu trombin yine kan proteini olan yine karaciğerde üretilen fibrinojenin aktif hale gelip fibrine dönüşmesini sağlar. Böylelikle fibrine dönüştüğünde bizim orada gözle göremeyeceğimiz bir örümcek ağı, liflerden, fibrinlerden oluşmuş bir örümcek ağı oluşur. Ve bu örümcek ağı kırmızı kan hücreleri başta olmak üzere önemli hücrelerin hücre dışına, daha doğrusu o yara dışına çıkmasına engel olur. Bu pıhtı dediğimiz oluşum gerçekleştiğinde dışarı çıkan sadece kan plazmasıdır. Ve o zaman dışarıya çıkan şu kısma biz sarımtırak sıvıya aynı zamanda serumdur diyebiliriz. Özellikle kan plazmasının arkadaşlar, kan plazmasından siz fibrinojeni ekstrat ederseniz, yani çıkarırsanız geriye kalan kısma direkt serum adını verirsiniz ki bu olay özellikle Bağışıklık sistemimizde zayıf olan, bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda aktif olarak tedavide kullanılır diyebiliriz. Sevgili gençler, bu saatten sonra videolarımı artıracağım. Hemen hızlı bir şekilde bağışıklık sistemini bir videoda bitireceğim ve sizin de bu videoları takip etmenizi ve aynı zamanda da abone olup yorum yapmanızı isterim. Mutlu olurum. Amacım daha fazla öğrenciye ses olabilmek, onların yardımına koşmak ve özellikle soru sormakta, çevresinde hocalarda soru sormakta zorlanan, ulaşamayan öğrencilerimin kesinlikle aynı Aysunca Biyoloji Instagram hesabından sorularını göndermelerini beklerim. Gönül rahatlığıyla sorularına cevap oluştururum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.